Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sofralarınıza ve davet sofralarına hazırlayabileceğiniz çok pratik ve de çok lezzetli fırında patatesli soslu köfte tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifin yapımına geçiyorum. Köftenin harcını hazırlamak için uygun bir kabın içine 700 gram orta yağlı kıyma, 1 su bardağından yarım parmak eksik galeta unu, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet büyük boy rendelenmiş soğanı da alıyorum ve diğer malzemeleri eklemeye devam ediyorum. 3 diş rendelenmiş sarımsak, 1 adet yumurta ve baharatlarımız var. 1 tatlı kaşığı pul biber, birer çay kaşığı olmak üzere kırmızı toz biber, karabiber, kimyon, kekik. Köfte harcı için ben 1 tatlı kaşığı tuz kullandım. Tuz oranını siz kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Son olarak doğramış olduğum maydanozu da ilave ediyorum. Köfte harcını elimle ovuşturarak yoğuruyorum. Köfte harcı deyip geçmeyelim arkadaşlar. Ne kadar güzel yoğurursak, yani macun kıvamına getirirsek köftelerimiz bir o kadar güzel olur. Pişerken hem dağılma yapmaz hem de çatlama yapmaz. 2-3 dakika yoğurmuş olduğum köftelik harcının üzerini streçle kapatıyorum. Buzdolabında en az 2 saat dinlenmeye alıyorum. Eğer vaktiniz yoksa sizler hemen pişirebilirsiniz. Ama benim vaktim olduğu için 2 saat dinlendireceğim. Hatta köftelik harcını bu şekilde hazırlayıp ertesi günde pişirebilirsiniz. Yeteri kadar dinlenen köftelik harcını dolaptan alıyorum ve köftelerin şeklini vermeye başlıyorum. Yanıma da bir kase su aldım. Ara ara elimi ıslatmak için, eğer elinize yapışma yaparsa siz de aynı şekilde yanınıza su alıp elinizi ıslatabilirsiniz. Köftelerin şeklini verirken de elime büyük boy kayısı büyüklüğünde köfte harcından alıyorum ve elimde rulo şeklinde yuvarlıyorum ve kenara servis tabağına alıyorum. Şekil olarak siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlıdır. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte detaylı bir şekilde videomun açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Oradan bakıp kontrol edebilirsiniz. Tabi siz bu ölçüleri kontrollü bir şekilde azaltabilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz. Hatta fazla fazla yapıp buzlukta da muhafaza edebilirsiniz. Canınız köfte istediği zaman dolaptan çıkarıp hazır bir şekilde tüketebilirsiniz. Bu arada tamamını hazırlamış olduğum köfteleri kenara alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde sebzelerini doğruyorum.
Sebze olarak daha önceden yıkayıp ve kenara almış olduğum 2 adet yeşil biber, 2 adet kapya biber, 1 adet domates ve 4 adet orta boy olmak üzere patatesimiz var. Patatesleri videoda gördüğünüz gibi elma dilimler gibi dilimleyip kenara alalım. Daha sonra 2 adet yeşil biber ve 2 adet kapya biberi de önce 4'e bölelim ve parmak şeklinde doğrayalım. Son olarak 1 adet domatesi de elma dilimler gibi dilimleyelim ve kenara alalım. Sebzeleri doğradıktan sonra köftelerimizin de zaten şeklini vermiştik. Fırın tepsisine sıralamaya başlayalım. İlk önce köfteleri tepsiye sıralarken bir patates bir köfte olarak, yani sırt sırta gelecek şekilde sıralayalım. Köfte patatese göre daha hafif kalıyor. Bu sebepten dolayı da kesinlikle patatesler çiğ kalır, köfteler pişer diye bir endişeniz olmasın. Kıymanın değdiği yerde patatesin pişmeme gibi bir olasılığı asla olmaz. Çünkü bu tarifi çok yapan biri olarak söylüyorum. Kıyma içindeki yağı tamamen salacak ve patateslerle de temas edeceği için inanın lokum gibi oluyor. Ayrıca içinde bulunan soğan ve diğer baharatlar da ayrı bir lezzet veriyor. O konuda asla endişeniz olmasın. Sizler tarifimi izlerken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve videolarımı beğeniyorsanız küçücük de olsa bir yorum yapmayı ve videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesine destek verirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben de bu arada doğramış olduğum biberleri ve domatesi videoda gördüğünüz gibi köftelerin üzerine sıralıyorum. Sebze miktarını ve şeklini siz dilediğiniz şekilde de ayarlayabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Köftelerin tamamını tepsiye aldıktan sonra sosunu hazırlayalım. Tavanın içine yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçasını ilave edelim ve salça kokusu çıkana kadar kavuralım. Hemen ardından 2 adet orta boy püre haline getirmiş olduğum domatesi de ekliyorum. Tekrar bir tur daha karıştırıyorum. Sosun lezzetini artırmak için içine 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı silme karabiber ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Hepsini tekrar karıştıralım. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra son olarak içine 3 su bardağı sıcak suyu ekleyelim. Sosun üzerine sıcak suyumuzu da ekledikten sonra fazla değil, sadece bir taşım kaynatalım ve sosu ocaktan alalım.
Hazırlamış olduğumuz sosu köftelerin üzerine bir kepçe yardımı ile eşit bir şekilde dökelim. Sosumuzu her tarafına eşit dökelim ki köfteler üzerinden suyunu almış olsun. Bu arada fırınımı çalıştırdım. 200 derece ve alt üst programını ayarladım. Köfteleri fırına göndermeden önce pişirme kağıdını güzel bir şekilde ıslatalım ve suyunu sıkalım ve köftelerin üzerini tamamen kapatacak şekilde kapatalım. Ardından hiç bekletmeden pişirmek için fırına götürelim. Benim fırınımda köfteler 30 dakikalık bir sürede pişti. Hemen üzerinden kağıdı alıyorum. Tekrar fırınımı fanlı ayara ayarladım ve yine 15-20 dakika köfte ve sebzelerin üzeri biraz kızarana kadar fırına götürüyorum. 20 dakikanın sonunda köfteleri fırından aldım. Tabi her fırın aynı değildir. Köftelerin üzeri tamamen kuruyana kadar fırında bekletmeyelim. Hemen pişen köfteleri sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ben yanına pilav, ayran hazırladım. Siz dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Sadece tek başına bile inanın çok doyurucu ve çok lezzetli bir yemek. Sizlerin de mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben de böylece bir videonun daha sonuna geldim. Eğer sizler de tarifimi beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum bırakmayı, kaydetmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini de açarsanız tariflerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Ve sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.